Şekildeki köprü devresindeki ideal gerilim kaynağı ideal bir akım kaynağıyla değiştirilirse denklem ne olur diye sorulmuş. Buradaki ideal gerilim kaynağı yerine ideal bir akım kaynağı koyduk. Zaten bizim köprü denklemimizde şuradaki gerilim ile buradaki gerilim birbirine eşit olduğu için şuradaki galvanometreden akım geçmiyordu. Geçmediği için biz burayı açık devre alabiliriz. Buradan yukarıya doğru giden I akımı bir şu kola bir de şu kola ayrılacaktır. Yazalım. <clears throat> Şimdi R1'in üzerinden geçen akım ile R3'ün üzerinden geçen akım aynıdır ve nasıl bulunur? Ana koldan gelen akımımız olan I çarpı diğer koldaki dirençlerin toplamı, yani R2 artı Rx bölü iki koldaki de dirençlerin toplamı, yani R1 artı R2 artı R3 artı Rx olur. Buradaki paydadaki tüm dirençleri ifade ettiği için bunu toplam R şeklinde ifade edebiliriz. <clears throat> Aynı şekilde diğer kolda da R2'den ve Rx'ten geçen akımlar birbirine eşittir ve onların değeri de ana koldan geçen I akımı çarpı diğer koldaki dirençlerin toplamı, yani R1 çarpı R3 bölü yine toplamlarıdır. Onu da bu şekilde ifade edebiliriz. Şimdi <clears throat> şuradaki VR3, yani şu noktayla bu noktadaki gerilim birbirine eşitse şu direncin üzerinde düşen gerilimle bu direncin üzerinde düşen gerilim birbirine eşittir. VR3, yani şunun üzerinde düşen gerilim nedir? R3 çarpı onun üzerinden geçen akım. VRX nedir? Rx çarpı Rx'in üzerinden geçen akım. Şimdi bunları yerine yazalım. R3 çarpı dedik. IR3 de şu şekilde ifade edildiğine göre bunu getirdik yerine yazdık. Eşittir dedik. Rx çarpı IRX de şöyle bulmuştuk. Onu da getirdik yerine yazdık. Şimdi buradaki I ile buradaki I çarpım durumunda ve eşitliğin her iki tarafında olduğu için bunlar sadeleşir. Paydadaki toplam R ile her ikisi de birbiriyle sadeleşir. Geri kalanları yazdığımız zaman R3 çarpı R2 artı Rx eşittir Rx çarpı R1 artı R3 olmuş olur. Şimdi bunları açalım. Ne oldu? R3 çarpı R2 artı R3 çarpı Rx eşittir Rx çarpı R1 artı Rx çarpı R3 olmuş oldu. R3 çarpı Rx, Rx çarpı R3 çarpmada yer değiştirme özelliği olduğu için bunlar aynıdır ve birbirlerini götürürler. O halde eşitliğin sol tarafında R3 çarpı R2, öbür tarafında da Rx çarpı R1 kaldı. Bu bizim daha önceki denklemimizle aynısıdır. Hatırlarsak biz bu köprü denkleminde çözümü nasıl buluyorduk? Karşılıklı dirençlerin çarpımları birbirine eşitti. Bakın burada da R3 çarpı R2 eşittir Rx çarpı R1 diyor. Demek ki denklemimiz aynı kalmış. Ya da buradan Rx'i çekecek olursak R2 çarpı R3 bölü R1 şeklinde de ifade edebiliriz.